Değerli arkadaşlar, Rusya'nın tam ortasından Yekaterinburg şehrinden standart açılış oldu artık bu. Kış gününden değil bu sefer yaz gününden kısa kollu gömlekliyim, görüyorsunuz. Ural Federal Üniversitesi'nin önünden hepinize merhabalar. Ben eğitim danışmanınız Aziz Doksanbir. Bugün sizinle harika bir konu işleyeceğiz. Bugünkü konumuz nedir? Yurt dışına çıkan bir öğrenci aylık kaç para harcar? Aslında bu ülkeden ülkeye göre değişkenlik göstermekte, öğrenciden öğrenciye göre değişkenlik göstermekte. Biz sizinle bugün aslında bir öğrencinin Rusya'ya geldiği zaman Yekaterinburg'u ele alacağız tabii ki de. Bulunmuş olduğumuz şehri, Rusya'nın en büyük üçüncü şehrini ele alacağız. Buradaki öğrenci aylık tahmini ortalama kaç para harcar? Bunu sizinle işleyeceğiz. Video başlamadan önce videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün öğrenciler yurt dışına çıkmak istedikleri zaman ister Rusya olsun, ister Avrupa olsun, ister Amerika olsun ilk akla gelen aslında nedir? Üniversiteye kaç para ödeyeceğim? Gitmiş olduğum zaman giderlerim ne olacak? Üniversiteye kaç para ödeyeceğim sorusundan sonra hemen gelen soru değerli arkadaşlar. İkinci soru, benim aylık giderim ne kadar olacak? Biz bugün sizlerle bunu işleyeceğiz. Aylık ne kadar para harcandığı hem veliler için hem öğrenciler için aslında büyük bir merak konusu. Bununla ilgili değerli arkadaşlar şuradan çıkacak bir video var. Onu hemen yan sekmeye şimdiden atın. Şu anda videoyu izliyorsunuz, yan sekmeye atın. Video bittikten sonra onu izleyin. Geçen sene çekmiş olduğumuz bir market videosu var değerli arkadaşlar. Buradaki Yekaterinburg şehrindeki büyük bir market zincirine gidip Aşan ismi, orada güzel videolar çekmiştik. Oradaki marketteki bir öğrencinin buradaki aylık mutfak alışverişi yaparken neler alması gerekiyor? Aldıkları ürünlerin fiyatları nedir? Ruble bazında, T L bazında bunların hepsini sizler için çekmiştik değerli öğrenciler ve değerli veliler. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi aranızdan diyecekler olacak mutlaka. E sen bu videoyu geçen sene çektin. Aradan bir sene geçti. E fiyatlar aynı mı? Değerli arkadaşlar, bu soruyu soranlar için hemen şunu söylemek istiyorum. İnternetten açıp hemen son bir sene içerisinde, son iki sene içerisindeki Rusya'daki enflasyon oranlarına bakabilirsiniz değerli arkadaşlar. Rusya'daki enflasyon oranları Türkiye'deki gibi, bizdeki gibi çok çok yüksek enflasyon oranları değil. İnternette araştırdığınız zaman şunu göreceksiniz. Rusya'daki enflasyon oranı değerli arkadaşlar yılda yüzde beş, yüzde beşten fazla artmıyor. yüzde beş bir artış gösteriyor. Bu da şu anlama geliyor. Sizin bir sene önceki market videosundaki bakmış olduğunuz fiyatlar arasında aslında bu seneyle çok da fazla bir fark oynamıyor. Bu da bizim için çok çok önemli bir konu. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere her sene burada Türk Gecesi düzenliyoruz öğrencilerimize. Nedir Türk Gecesi bilmeyenler için kısa bir şekilde hemen bahsedeyim.
Bizim lisanslı okuyan öğrencilerimizi, yani deneyimli öğrencilerimizi ve hazırlık sınıfına yeni gelen öğrencilerimizi, yani deneyimsiz öğrencileri birleştirdiğimiz eğlence gecesi. Harika bir villa kiralıyoruz ve doyasıya eğleniyoruz. Türk müzikleri çalıyoruz, Türk yemekleri yapıyoruz. Öğrencilerin motivasyonlarını bir nebze olsun arttırmaya çalışıyoruz. Ve bu Türk gecelerine değerli öğrenciler ve değerli veliler bizleri yalnız bırakmayan, Moskova'lardan ta buralara kadar çıkıp gelen Rusya'nın en ünlü Türk YouTuber'ı ve Türk gazetecisi Cem Kıran bizlere katılıyor. Öğrencilerle söyleşi yapıyor. Ve şuradan çıkacak olan videoda bu Türk gecesinin tamamını, full kısmını izleyebilirsiniz. Ama şimdi hemen hangi kısım geliyor? Bu sene düzenlemiş olduğumuz Türk gecesinde Cem Kıran öğrencilerimizin hepsine aylık kaç para harcıyorsun sorusunu yöneltti ve her öğrencinin hemen hemen cevapları aslında bizleri şaşırttı. Yurtta yaşayan öğrenciler, evde yaşayan öğrenciler, özel yurtta yaşayan öğrenciler, herkesin harcaması farklı ve herkes neye ne kadar para harcadığını bu videoda söyledi. Şimdi hazırsanız o kısma geçelim.
Peki Oğuz, e, özel değilse aylık kaç para harcıyorsun e, burada? Şey, sadece yemeğe, mutfak masrafı.
Aylık mutfak masrafı. Ya ben şöyle kısa bir örnek vereyim abi. Şu an savaşta olmasına rağmen bence mükemmel bir ekonomisi var Rusya'nın. Hayli hayli mükemmel bir ekonomisi var. Gıda anlamında
Rus sevici. <laughs> Bir de bana diyorsunuz. <laughs> Bana diyorlar da Rus sevici öyle bir şey söyleyince.
alakası yok. Mesela ben şöyle kısa bir şey söyleyeyim abi. İki buçuk aydır buradayım ve e, bin dolarla geldim buraya.
Evet.
Ve kiram olsun, yiyeceğim olsun.
Sen evde mi yaşıyorsun bu arada?
E, şu anda özel bir yurtta yaşıyorum diyeyim.
Ha, pardon.
Giyeceğim olsun, mont, ayakkabı olsun, bunları almama rağmen hala bin dolar, bin dolardan üstüne kalan param var.
Türkiye'de olsaydı.
İmkansız abi.
Nereye geldik? Aylık kaç para harcıyorsun?
Yeme, sadece yeme.
Evet, aylık yemeğe kaç para harcıyorsun?
Kaç harcıyor?
Kaç harcıyorsun?
<laughs> on bin falan.
on bin mi?
on iki bin falan herhalde.
on iki bin.
Bilmiyorum, hiç hesaplamadım.
Et var mı işin içinde?
Var.
Tamam.
Sadece et.
Kaç harcıyorsun?
Yaklaşık em,
Sadece yemeğe.
Sadece yemek.
gıda, ev gıdasını düşünürsek yaklaşık on on iki bin ruble falan.
Sen?
on iki ruble mi? Sen ruble mi söyledin?
Sen mi yiyorsun?
Abi ben yirmi beş otuz bin yiyorum.
yirmi beş otuz bin ruble.
Ruble, ruble otuz.
Sen, sen neredesin? Ha?
Ben T L demiştim.
Sen T L.
T L.
Ruble?
Ruble işte üç ile çarptığımızda otuz bin.
otuz bin.
Ama ben dışarıdan falan da yiyorum yani. Sadece evde yapsam çok daha.
Tamam. Sen de dışarıdan falan yiyorsun galiba.
Ben çok yemiyorum dışarıda.
Sen kaç para harcıyorsun?
Aa, yirmi yirmi beş bin ruble.
yirmi yirmi beş. Nerede yapıyorsun? Evde mi yapıyorsun yemeği?
Evde yapıyorum.
Evde yani o şeyde mi? O, evde mi kalıyorsun sen?
Aa, yani ke- evet ben evde kalıyorum.
Evde kalıyorsun. Et falan her şeyi yiyorsun ama.
Evet.
Kaç dedin?
yirmi yirmi beş bin.
yirmi yirmi beş işte arada o...
Bu benim, ben ve Yunus'la birlikte. Biz birlikte kalıyoruz. yirmi yirmi bin.
İkinizin yemek parası mı bu?
Aynen.
Yani on iki bine geliyor sizin yemek paranız.
Ya bir aylık kişi başı aynen on iki on üç bin ruble arası.
Samet sen teksin.
Benimki çok gülünç olacak. Şimdi kendim yemek yapabildiğim için haftalık bin yedi yüz elli eee, şeyim oluyor. Market masrafım oluyor. Yani totalde altı bin liraya yakın bir altı bin ruble.
Ruble. altı bin ruble.
Tabii altı bin ruble kendim yapabildiğim için tabii.
Sen ama kendin yapabiliyorsun, ediyorsun. Dışarıdan yemiyorsun galiba.
Hayır ya, çok da yesem de çok oynattırmaz yani.
Peki et, et falan.
Tabii ki de zaten. Ona, ona dahil yani.
Tamam, et falan da yiyor. Önemli olan bu. Hızlı hızlı geçiyoruz beyler. Kaan'cığım sen kaç para harcıyorsun yemeğe?
Abi değişiyor.
Mutfak.
Mut- sadece mutfak.
Sadece mutfak.
Sadece mutfak için altı buçuk yedi
Tek başına. Et. Kırmızı et oluyor.
oluyor. Hı hı.
Sabah kahvaltısı, kol, e, şey yani pastırması vesaire bu tür evler falan filan.
Yani kahvaltıya çok şey değilim ama genel olarak öğünümü tamamlıyorum yani.
Aç kalmıyorsun yani.
Yok abi.
Yani canım şunu çek ulan alamadım demiyorsun.
Yok.
Tamam, kaç para dedin?
Altı buçuk yedi.
Ruble.
Yok abi, T L.
Ruble söyle.
Ha, ruble cinsinden. Yani iki buçukla üç ile çarparsak e, yirmi bin civarı.
yirmi bin civarı.
Aynen.
Kimisi on diyor, kimisi yirmi bin diyor. Fakat kimse aç kalmıyor yani.
Ama değişiyor abi kişiye göre tabii. Yok abi, kalamaz. Çok zor.
Çok zor diyorsun.
Tabii.
Eyvallah, çok sağ olun. Evet değerli dostlar. Kaç sene oldu kardeşim buraya geleli?
Abi benim bir buçuk sene oldu.
Bir buçuk sene oldu.
Evet.
Bir buçuk seneden beri buradasın. Mutfak masrafı kaç para?
Abi ben şimdi kız arkadaşımla beraber yaşıyorum. O yüzden bizim karışık oluyor. Ama iki kişi yaklaşık otuz bin ruble falan harcıyoruz. Kendimiz yapıyoruz.
Yani yarıya bölsek on beş bin ruble.
Ama full et yani. Öyle söyleyeyim.
Full et diyorsun yani.
Aynen.
Full etle besleniyorlar.
Ben sağlıklı yemiyorum yani.
on beş bin ruble oluyor.
Yani kişi başı on beş bin, evet. Kendimiz hazırlıyoruz evde.
Yani sabah, öğle, akşam hepsi içinde değil mi?
Hepsi var, evet, hepsi var. Bol bol besleniyoruz yani. Ona rağmen yaklaşık veriyoruz.
Ev kirası veriyor musun? Kaç para?
Bizim e, şu an ev kirası otuz sekiz bin ruble. Her şey dahil şekilde.
Kaç oda?
İki, iki oda.
İki oda.
Aynen.
Ee, bir salon değil yani. İki oda sadece.
Ee, yok hayır değil, oradaki gibi değil.
Türkiye'deki gibi değil yani.
O şekilde.
Ee, otuz sekiz bin ruble artı,
Ama bizim yok, artı yok, otuz sekiz bin her şey dahil.
ya artı dediğim şey mutfak masrafı.
Evet aynen, artı mutfak masrafı.
Artı mutfak masrafı.
Evet.
Bu kadar.
Değerli arkadaşlar, videoda görmüş olduğunuz gibi aylık harcama aslında çok değişkenlik gösteren bir şey. Kişiden kişiye göre değişkenlik gösterebiliyor. Videodaki değerli öğrencilerimizin de söylediği gibi. Peki neye göre değişkenlik gösteriyor? Bildiğiniz üzere her öğrencinin yediği şeyler aynı olmuyor değerli arkadaşlar. Yemeğe içmeye göre değişkenlik gösterebiliyor ve aynı zamanda neye göre değişkenlik gösteriyor? Sosyal etkinlikler. Her öğrencinin katılmış olduğu sosyal etkinlikler farklı olabiliyor. Bir öğrenci, örnek veriyorum, hafta sonu hokey maçına giderken diğer öğrenci tiyatroya gidebiliyor. Burada da illaki bir fiyat skalasında bir değişkenlik olabiliyor. Ondan dolayı bunların hepsini mutlaka göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Onun haricinde hemen en önemli bilgi olarak da şunu söyleyebilirim. Her ne kadar sosyal etkinlik de olsa, gezmesi, tozması da olsa yüzde yetmiş sizin aylık harcamanız mutfak masrafıdır değerli arkadaşlar. O videonun başında size söylemiştim yani sağ tarafa atın market videosunu izleyin diye. Bunun için söylemiştim. Siz market videosunu izleyerekten aslında ben sabah şunları kahvaltıda şunu yiyorum, öğlenleyin şunu yiyorum, akşamleyin şunu yiyorum diyerekten alacak olduğunuz malzemelerin fiyatlarını kenara yazaraktan kaç gün size yeteceğini kenara yazaraktan aslında siz yüzde yetmiş aylık ortalama ne kadar para harcayacağınızı bile çıkaracaksınız. Bu video değerli öğrenciler ve evlatlarını yurt dışına, Rusya'ya göndermek isteyen değerli veliler için umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Sizler de Rusya'da kaliteli bir üniversite eğitimi almak istiyorsanız videonun altında açıklamalarda bulunan bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize Rusya'nın tam ortasından, Yekaterinburg'dan paka paka.